Kuzenler ve kendini kuzen hissedenler. Hazırsanız Süper Lig 15. hafta maç önü gıybetleri sizlerle. Herkese iyi seyirler. GıyBET saatiyle hakem kaç dakika uzatma verecek herkesten önce öğren, başın göğe ersin. Oğlum o kadar koşmayın lan, bir yerinizi sakatlayacaksınız. Takımda oyuncu kalmadı zaten, bir de sizinle uğraşmayalım. Sane, Barış bana bakın, Icardi oyuna girene kadar ne yapıyorsanız yapın. Ama Icardi oyuna girince size şut çekmek yasak. Tek amacınız Icardi'yi topla buluşturmak olacak. Haydi beyler bırakın pas çalışmayı, biraz şut çalışın. Kaç haftadır hep bir gol atıyoruz, böyle olmaz. Galatasaray'ı yenmek istiyorsak en az 2 gol atmamız lazım. Bakın iğne deliği kadar bile bir boşluk bulsanız hemen kaleye bombalayacaksınız. Liderliğimizi sürdürmek için bu maçı kazanmak istiyoruz. Tabii akıllarda Monaco deplasmanı da olacak ama ilk hedefimiz bu maç. Çok zor bir deplasmana geldiğimizin farkındayız. Ama ne olursa olsun kazanıp üst sıralardaki rekabete katılmak istiyoruz. Bunun için de yeterli güce sahibiz. İkinizi de dinledim. Yaptığınız yorumlara göre bu maç için skor tahminim Galatasaray 2, Samsunspor 2. Şimdi reklamlar. Sıradan kokuları bir kenara bırakın. Kelle paça gibi kokmak için GıyBET deodorantı deneyin. Oh, leş gibi koktu. Evet beyler toplanın, bu haftaki taktiğimizi açıklayacağım. Yapmanız gereken şey çok basit. Rakip oyuncular çok ağır küfür bile etse kesinlikle kavga çıkarmayacaksınız. Kavga çıkınca Felipe kaleyi terk ediyor, sonra da gol yiyoruz. Ya arkadaş bir hafta Bilal'i bir haftada Onurcan'ı oynatıyoruz ama şu kaleye hala bir çözüm bulamadık. Yani sonuç olarak kim oynarsa oynasın illa gol yiyoruz. Peki yediğimiz golden fazla gol atarsak ne olur? Kazanırız. Buldum lan beyler, toplanın, bugün şut çalışacağız. 2 haftadır yenilmiyoruz. Bu çıkışımızı sürdürmek istiyoruz ve mümkünse birazcık dipten uzaklaşmak istiyoruz. Nefes almak istiyoruz. Bu sezonki 3. galibiyetimizi almak istiyoruz. Çok iyi bir taktik bulduk. Bütün antrenman şut çalıştık. Alacağız bu maçı. Evet, iki tarafta yorumlarını yaptı. İki tarafı da dinledim ve yaptığınız yorumlara göre bu maç için skor tahminim Eyüpspor 2, Kayserispor 1. Ve şimdi reklamlar. Teslimat bizim işimiz. Şimdi sipariş ver, 3 ay sonra yanlış adrese teslim edelim. GıyBET Kargo. Bana bakın beyler, bu maçta hız istiyorum, koşu istiyorum, enerji istiyorum. Öyle bir koşun ki sanki yeni yıl indirimleri başlamış da bitmeden biz de bir şeyler alalım der gibi koşun. Alisov gel lan buraya. Bana bak oğlum, sen sadece şut çalış, tamam mı? Ya geçen hafta senin yüzünden puan alamadık. Şutların kaleye isabet etsin bari ya. Biliyorsunuz haftalardır maç kazanamıyoruz. Takım olarak futbolun amacını unuttuğumuzu düşünmeye başladım artık. Açıkçası maça çok güzel hazırlanmadık. Ama rakipten daha fazla gol atıp bu maçı kazanmak istiyoruz. İki tarafı da dinledim ve analizlerimi yaptım. Bu maç için skor tahminim Konyaspor 2, Çaykur Rizespor 3. Ve şimdi reklamlar. Maç keyfinizin bebek ağlamasıyla bölünmesini mi istiyorsunuz? O zaman hiçbir işe yaramayan GıyBET balonları tam size göre. Gördün mü bak, hepsi patlak.
Evet beyler, hazır değilsek zorlu bir döneme giriyoruz ama biz Başakşehir'iz. Bu takım şampiyon takım. Rakip kim olursa olsun vites düşürmek yok. Bu takımı yeniden ayağa kaldıralım. Kendinize güvenin ve bu maçı alın. Galatasaray maçını artık herkes unutsun. Artık önümüzde yeni bir maç var. Güzel bir galibiyet alıp hem Galatasaray maçını unutalım hem de Brann deplasmanı öncesi moral bulalım. Evet, herhangi bir iddiamız yok gibi görünüyor olabilir ama gelecek için güzel planlarımız var. Bu maçta kaybedecek bir şeyimiz yok ama bu maçı kazanarak eski günlerimize geri dönmek istiyoruz. Şampiyonluk için zirveyi zorlamaya devam etmeliyiz. Bu takım bunu hak ediyor. Bizim için her maç final. İki tarafta gayet iddialı sözlerde bulundu. İki tarafı da dinledim ve yaptığım analize göre bu maç için skor tahminim Başakşehir 1, Fenerbahçe 3. Ve şimdi reklamlar. Her gün en az bir short videosu Gıybetspor'da. Videoları kaçırmamak için beğeni attıktan sonra abone olup zili açtıysan aramıza hoş geldin kuzen. Oğlum sakin olun lan, o kadar yormayın kendinizi. Bu haftaki rakibimiz ligin sonuncusu. Beleş 3 puan elimizde. Gırbiç hariç gerek kalan herkes yemekhaneye gidip patates soysun. Futboldan anlamıyorsunuz, gidip şeflere yardım edin bari. Bu sezonki en kolay maçımıza çıkacağız. Rakibimiz sonuncu. Ne demek siz çok mu farklısınız? 18. olmakla 17. olmak çok farklı şeyler. Kimseye hakkımı yedirmem. 3 farklı bir galibiyet alıp sonunculuktan kurtulmak istiyoruz. Yok yok, şaka yaptım, yine yenileceğiz, hiç merak etmeyin. İki tarafı da dinledim. İki taraf da gayet ciddiyetsiz. Bu maç için skor tahminim Gençlerbirliği 2, Fatih Karagümrük 2. Ve şimdi reklamlar. İlk kullanımda bile saç dökme etkisi. GıyBET şampuan kullan, kendini şampiyon san. Serdar, geçen hafta Fenerbahçe Galatasaray derbisini tribünden izlemişsin. Ne yaptın, işimize yarayacak bir şeyler öğrenebildin mi bari? Tayfur mu? Gidin şuna bakın oğlum, ne olur pas yaparken yine kendini direğe vurdu galiba. Oğlum çıkın sahaya, adam gibi oynayın lan, FIFA oynarken sizden iyisi yok. Ulan oyundaki karakteriniz kadar oynasanız yeter, çok bir şey istemiyorum ya. Evet, fikstür olarak güzel bir dönemdeyiz. Olabildiğince çok puan toplayıp 5. sıraya yaklaşmak istiyoruz. Dibe yaklaşmaya başladıkça beni bir korku sarmaya başladı. Belki kurtarır diye Emre Hoca'yı getirdik ama hiç umudum yok. Evet, iki tarafı da dinledim. Bir taraf maçı gayet ciddiye alırken bir taraf pek sallamıyor gibi. Bu maç için skor tahminim Kocaelispor 1, Kasımpaşa 0 ve şimdi reklamlar. Klozete oturup telefonda maç izlemeye daldığınızda bacaklarınız mı uyuşuyor? Tamamen kadro dışı kalmak için belden aşağı felç kalma garantili GıyBET klozet tam size göre. Ulan bu maça forvetsiz çıkıp 6 defansla oynasak nasıl olur? Onuachu'yu nasıl tutacağız, ben daha onu bulamadım, bir de Muçi çıktı başımıza. Muçi, sen son zamanlarda çok güzel isabetli toplar atmaya başladın. Diyorum ki Onuachu gitsin rakip ceza sahasında ölü taklidi yapsın. Biliyorsun adamın boyu 3 metre. Sen de isabetli ortalar açarsın, Onuachu'nun kafasına çarptırıp gol atarsın. Nasıl fikir? Evet, rakibimizin son zamanlardaki formu yerinde ve şampiyonluk adayı. Ama biz de Avrupa'ya gitmek istiyoruz. Kesinlikle korkumuz yok. Üst komşularımızın olası puan kaybını değerlendirmek için bu maçı kesinlikle kazanmak zorundayız. İki takım da yorumlarını yaptı ve iki takım da gayet iddialı. Bu maç için skor tahminim Göztepe 1, Trabzonspor 0 ve şimdi reklamlar.
Kaybetme garantili oranlar için bahsin değişmez adresi GıyBET. Söz veriyoruz, donunuza kadar alacağız. Genco bana bak, bu maç sana çok ihtiyacımız var oğlum. Tamam taraftarı çok seviyorsun ama şu şutları artık taraftara atmaktan vazgeç ya. Bak sana bir taktik vereyim. Gol atarsan taraftar daha çok sevinir. İstersen bu maç dene. Evet beyler, bu haftaki taktiğimiz belli. Geçen hafta test ettik, onayladık. Rakip ceza sahasında kavga çıkarır gibi yapın, kaleciyi kaleden uzaklaştırın. Sonra da Boateng topu alır, boş kaleye golü atar. Ama bu sefer kavgayı son dakikalara bırakmayın ki maçı kazanma şansımız olsun. Tam da zorlu bir fikstür dönemine giriyoruz derken Rafa geri döndü. Rafa'nın geri dönüşüne tabii ki sevindik ama herkes haddini bilecek. Kimse Beşiktaş'tan üstün değildir. Geçen hafta beklenmedik bir şekilde yenildik. Avrupa'yı hedefliyorsak Beşiktaş'ı tek lokmada yememiz lazım. Evet, iki takımı da dinledim. İki takım da son zamanlarda gayet dengesiz. Bu maç için skor tahminim Beşiktaş 2, Gaziantep FK 2 ve reklamlar. Abart egzoz şahinler gibi çok ses çıkarır ama hiçbir işe yaramaz. GıyBET tıraş makinesi saçı olmayan kuzenler için. Evet beyler, yine aynı taktikle oynayacağız. Geçen haftaki gibi rakibi 90 dakika yoralım. Enerjileri bitince 90 artıda golümüzü atalım, duşumuzu alıp kokoreççiye gidelim. Oğlum biraz erkek olun lan, güç tasarrufu modunda vuruyorsunuz resmen toplara. Böyle oynamayı düşünüyorsanız hiç çıkmayın sahaya, terlediğinize değmeyecek. Kuzenim Antalya biraz zor durumda. Bu maçta ona biraz destek olmak istiyorum. Bugün ben ona, yarın o bana. Bu işler sırayla. Kazanamazsak kendimizi bir anda düşme hattında bulabiliriz. Ne ara buralara geldik hiç anlamadım. O yüzden kazanıp biraz nefes almak istiyoruz. İki takımı da dinledim. Bu iki takımın son zamanlardaki performanslarına bakarak bu maç için skor tahminim Alanyaspor 1, Antalyaspor 0. El kadar telefonda mı maç izlemek keyiflidir yoksa eşek kadar televizyonda mı? Acayip Perşembe kampanyasıyla %0'a varan indirimleri kaçırma. Şimdi al, hiç taksitle öde. Offside hakemden önce görmek için GıyBET TV tam sana göre. Evet kuzenler, bu videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediysen bir beğeni ve aboneliğini alırım. Süper Lig 15. hafta maç sonu gıybetlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, gıybetten uzak kalmayın.